Modern dünya bize müthiş imkanlar sundu değil mi? Hız, teknoloji, bilgiye anında erişim. Ama bugün bize ilettiğin kaynaklar e, oldukça cesur bir soruyla geliyorlar. Evet tam olarak öyle. Hı -hı. Diyorlar ki bu kazanımların bedeli ne oldu? Yani acaba bu süreçte ahlak, edep, haya gibi bizi biz yapan temel değerleri şey yavaş yavaş yitiriyor muyuz? Hı hı. Kaynaklar bunun adına sessiz bir çöküş diyor. Gelin bu iddiayı birlikte biraz e, açalım bakalım neymiş. Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir iddia bu. Kesinlikle kaynakların altını çizdiği temel noktalardan biri şu: Acaba modernliğin bize sunduğu özgürlük anlayışı farkında olmadan kişisel arzuların yani hani heva ve hevesin adeta kutsanmasına mı dönüştü? Yani her istediğimizi yapabilmek mutlak iyi mi sayıldı demek istiyorsun. Hı. Aynen öyle. İlginç olan bu durumun sadece belli bir grubu değil, inancı ne olursa olsun tüm toplumu saran, e, insan olmanın ortak değeri olan ahlakın genel bir zayıflaması olarak tarif edilmesi. Bu çok önemli bir nokta bence. Hmm. Bu heva ve hevesin kutsanması dediğin nokta evet çok önemli. Kaynaklar bunu nasıl örneklendiriyor peki? Mesela sorumluluk yerine keyfiliğin, mahremiyet yani o kişisel özel alanımız yerine sürekli bir kendini gösterme, bir teşhir halinin yüceltildiği bunu mu iddia ediyorlar? Tam olarak bunu söylüyorlar. Özellikle sosyal medyanın bu gösteriş kültürünü nasıl körüklediği üzerinde duruluyor. Mahremiyetin sınırları giderek belirsizleşiyor. İffet gibi kavramlar sanki şey demode bulunuyor. Böyle bir atmosferden bahsediliyor. Anlıyorum. Hatta kaynaklarda şöyle bir argümanla karşılaşıyoruz. İlginçtir. Kadın istediğini giyer, sen saygı duy gibi hani ilk bakışta iyi niyetli görünen bazı sloganların bile istemeden edep ve haya gibi değerleri ikinci plana ittiği savunuluyor. İlginç bir bakış açısı. Peki bu durum bireyi nasıl etkiliyor? Yani gündelik hayatta bunun yansımaları neler kaynaklara göre? İşte burada ilginç bir paradoks ortaya çıkıyor bu bakış açısına göre. Yani bir yandan sanki sınırsız bir özgürlük hissi var gibi, değil mi? Evet öyleymiş gibi duruyor. Ama diğer yandan bireyde bir kimlik arayışı, sürekli geçici hazların peşinde koşma, özellikle sosyal medyada bedeniyle var olma çabası Bunlar gözlemleniyor. Sonuç mu? Ne oluyor sonuçta? Derin bir tatminsizlik, kendine yabancılaşma ve ruhsal bir bitkinlik hali. Kaynaklar diyor ki, gerçek özgürlük aslında nefsine hakim olmaktan geçiyor. Asıl değerse, tabiri caizse, kirlenmeden kalabilmekte. Hmm, anladım. Bu bireysel dalgalanmalar e, kaçınılmaz olarak aile kurumunu da etkiliyordur sanırım. Oradaki tablo nasıl çiziliyor? Kesinlikle. Aile kurumunun adeta bir kuşatma altında olduğu belirtiliyor. Yani sadakat gibi kavramlar küçümseniyor, sanki modası geçmiş gibi görülüyor. Hı hı. Anne babaların rolü sadece çocuğun temel fiziksel ihtiyaçlarını karşılamaya indirgenliyor, böyle bir eğilimden bahsediliyor. Çocukların ahlaki pusulalarını aileden çok sosyal medya algoritmalarından aldığına dair e, ciddi uyarılar var. Bu çok çarpıcı. Hatta oldukça çarpıcı bir ifade kullanılıyor. Ailede manevi değerler ve sorumluluk bilinci aktarılmazsa nesil değil bir sürü yetişir diyor kaynaklar. Bu oldukça ağır bir tespit gerçekten. Toplumsal yansımaları ne peki bunun? Yani bireydeki ve ailedeki bu değişim toplumu nereye götürüyor? Hmm. Şimdi toplumun temel direği olan güvenin sarsıldığı söyleniyor. Düşününce mantıklı aslında evlilikte sadakat, ticarette dürüstlük, yönetimde ilke. Bunlar kalmadığında hangi anayasayı yaparsanız yapın, hangi ekonomik modeli kurarsanız kurun o yapının temeli çürüyor. Doğru. Temel sağlam olmayınca. Aynen öyle. İşte bu noktada kaynaklarda İsra Suresi'nin 32. ayetindeki zinaya yaklaşmayın uyarısının altı çiziliyor. Yani belirli ahlaki sınırların korunmasının toplumsal düzen için önemi vurgulanıyor ve tekrar tekrar belirtiliyor ki, bu ahlaki zemin kaybı, yani bu çöküş, inancı ne olursa olsun herkesin ortak sorunu. Peki, bu evet biraz karamsar bir tablo çizdik ama bir çıkış yolu öneriliyor mu? Çözümler de aranmalı bu kaynaklara göre. Tabii ki öneriliyor. Çözümün popüler akımlarda ya da sürekli değişen ideolojilerde değil, insanın özüne yani fıtratına dönmekte olduğu belirtiliyor. Hmm, fıtrat derken yani insanın o doğal saf hali mi kastediliyor? Evet, insanın doğuştan getirdiği temiz, bozulmamış öz yapı. İşte bu öze dönmek için de haya ve iffetin yeniden değerli kılınması, mahremiyetin özenle korunması, sosyal medyanın esiri olmak yerine onu bilinçli kullanmak ve ailenin yeniden bir terbiye merkezi haline gelmesi gerektiği vurgulanıyor. Hmm, anlıyorum. Gençlere de Hazreti Yusuf'un iffeti veya Hazreti Meryem'in adanmışlığı gibi ahlaki direnç örnekleri hatırlatılıyor. Yani bir rol model arayışı da var. Yani bir nevi korunma kalkanı oluşturmaktan bahsediyorlar öyle mi? Evet, tam olarak öyle. Haya ve edep bu çağın getirdiği olumsuz etkilere karşı bireyi koruyan bir zırh olarak tanımlanıyor. Çok güçlü bir metafor bence. Evet, zırh metaforu. Bu zırhı kuşanmayanın, yani bu değerlerden uzaklaşanın savunmasız kalacağı ifade ediliyor. Hatta bu kaynaklara göre böylesi bir çağda ahlaklı ve temiz kalabilmek başlı başına bir devrim niteliğinde. Devrim gibi. Evet. Toplumun genel bir iyileşmesinin de bireyin bu ahlaki duruşuyla başlayacağı fikri savunuluyor. Hadis-i şerifteki güzel ahlak imanın kemalindendir sözü de bu bağlamda sıkça zikrediliyor. Özetle o zaman incelediğimiz kaynaklar modern dünyanın kazanımlarıyla ödediğimiz ahlaki bedeller arasında kritik bir denge kurmamız gerektiğini söylüyor. Ve her birimizin bireysel duruşunun aslında toplumu e, derinden etkilediğine dikkat çekiyor. Kesinlikle. Ve son bir düşünce olarak belki şunu ekleyebiliriz. Bu kaynaklar zaman ne kadar zorlu, ne kadar karanlık görünürse görünsün ahlaki değerlere tutunanların karanlıkta parlayan yıldızlar gibi olacağını ifade ediyor. Güzel bir benzetme. Evet. Bu noktada belki de dinleyicilerimize şu soruyu bırakmalıyız. Sizin bu modern çağdaki kişisel ahlak zırhınız nelerden oluşuyor ve onu korumak için neler yapıyorsunuz? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.